Sen tabii hayırlı iş falan deyince ben de bir gönül işi var sandım.
Ben öyle bir şey demedim.
Öyle bir şey dediğin gibi değil de. E biz şimdi gidiyoruz ya mesela bu dolmuşla oraya. O kadar iş adamına ayıp olmasın.
Olmaz olmaz.
Peki.
Ya pardon, bu kapalı yollar ne zaman açılır sizce tahminen?
Yok, kapalı değil ki yollar.
Kapalı ya yollar.
Görmüyor musunuz?
Ya kapalı ya yolların hepsi. Yalancı, önüne baksana.
Yollar açık şu anda.
Abi kapalı ya diğer yollar hepsi.
Açık ya.
Ya sen geç. Ya bunun bir şey bildiği yok. Önüne bak, konuşma.
Yoluma bakıyorum.
E de bakmaya devam et o zaman.
Sus geldik zaten, inmemiz lazım.
Devam ediyorum.
İnmemiz lazım.
Biz gelmişiz zaten, çek sağa biz ineceğiz.
2 dakika sonra buraya araba durmaz.
Ya tamam çek, biz ineceğiz, yürüyeceğiz ya kalanını.
Ha böyle birazdan duruyorum.
Ne yaparsan yap be. Hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet ol.